Bir şeyi fark ettin mi? Çocukken hayal ettiklerin bugün seni utandırıyor. Çünkü seni gerçeklerden değil, korkulardan büyüttüler. Hayal kurma. Gerçekçi ol. Fazla olma. Dikkat çekme. Sessiz kal. Düzeni bozma. Elleme, dokunma. Sen de inandın. İnandıkça küçüldün. Ve şimdi kendini gerçek zannediyorsun. Ama bu sen değilsin. Bu senin unutulmuş versiyonun. Sana yüklenmiş kimliklerin, korkuların, suskunluklarının toplamı. Sen başarısız değilsin. Sen ihmal edilmişsin. Sen tembel değilsin. Sen inancını yitirmişsin. Ve inanç sadece dua değil, inanç hareket etme gücüdür. Birini suçlamayı bırak artık. Geçmişi suçlamayı bırak. Kendi kendine bahane üretmeyi bırak artık. Eğer gerçekten uyanmak istiyorsan şu soruyu kendine mutlaka sor. Ve yorum kısmına yaz. Kim olmak istedin ve ne zaman vazgeçtin?